Yani şimdi bu sene kestiler. Bir daha ki Temmuz'a kadar dediler ki şey ilaç kullanmasın. Bir daha ki Temmuz'da tekrar Değil dedi MR'ını çekelim Şu anki baş... tedavi e, kilo ile ilgili mi yoksa? Ya kilo ile ilgili. Bakılköşe'de sinirle ilgili. Haseki'de de epilepsi o başındaki cissten dolayı götürüp getirirdi. Hı, hı. Şimdi anne, dediler ki, o ki bir şey hissetemiyorsanssa bu şeyden bayılma, bayılma da böyle şey etmişse ama durgunluk gene var. Kestirdik ama. Durum kalır mı? Hiçbir şey Durum Gene bir bak. Bağırsalar bile ama sakinleşiyor. Oynacağı hiç içindir. Sakinleşiyor. Şu anda sakinleşmemesi bile olur. Olmazlar. Ya sakinleştim ki özellikle kimse gülmüyor. Artık yani öldü kaldı gülmüyor. Söylemek istediğin bir şey var mı onu? Yani ya bu hani video ile ilgili olaraktan senin... o video ile ilgili şu şey, izlemesi kimse kesilsin. İnternetten kesilebiliyorsa çünkü çünkü görenler bile benimle dalga da geçiyor. Sen böyle şöhret olursan, şöhret sen şöhret olursan televizyonda dinle konuşmuyorlar. Yeğenim bile izlemiş. Peki şöhret hoşuna gitmedi mi senin? Yani ne şöhret umurumda bile değil. Bir de küfür ediyorum. Küfür etmezsem yine neyse. ama bir de çok pis küfürler. Peki hatırlıyor musun sen o zaman? Yani küfür ettiğin zamanı hatırlıyor <laughs> musun ki sen? Ben yani biliyorum. Hatırlayamıyorum. Sen yoktun ki. Yok. Ama ben gördüm sevgili abi. Sen, sen bilmiyor ki. bir yerde internette evet. izlemiş.